Deniz Irmak nasıl? Git dedin.
Gitti. İsviçre'ye arkadaşların yanına gitti yılbaşı için. İyi değil tabii.
Ben gerçekten çok üzgünüm.
Biliyorum. Ama Irmak'ın zaafını bildiğin halde arana bir mesafe koymadığın için sana çok kızgınım. Narin'le Irmak'ı çok keyifsiz bir hikayeye zorladı. Bundan sonra daha da kötü olacak. Umarım iyi idare edersin.
Ay pardon ya, böldüm galiba sizi. Siz devam edin, ben şömine geçiyor da birkaç parça odun alacağım. Hemen hallettim zaten. Tamam.
Yok canım. Bildiğin şeyler. Gizli bir şey değil sonuçta.
Deniz, Irmak senin kardeşin. Tamam mı? Tabii ki onu merak edip onunla ilgili konuşacaksın. Rahat ol artık. Bu konu hep gündemde olacak. Benim alışmam gerek. Ulu orta konuşabilirsin. Ben gelince susmana gerek yok.
Kolaydı çünkü. Düştüğümüz şu duruma bak.
Ne yapalım? Böyle olması gerekiyormuş. Yapacak bir şey yok. Ya hem sen bebekleri seversin.
Severim tabii. Ama böyle mi olmalıydı ya?
Şadiye. Kızım ben Ümmü ablan. Şadiye.
Şadiye? E nerede ki şimdi bu kız telefonu? Niye evde bıraktı ki? Bakkala falan mı gitti acaba? Zafer! Zafer! Oğlum size gittim. Kapıyı çaldım çaldım Şadiye açmadı. Telefon açtım. Telefon evde çalıyor. Şadiye kapıyı açmıyor. Bakkala makkala gitmiştir dedim. Yok Şadiye öyle gelmedi eve. Çok merak ediyorum oğlum. Hadi kalk. Kalk gidelim bakalım banyoda düşmüştür. Kafasını mafasını vurmuştur. Hadi oğlum hadi.
Yok Ümmü abla. Üst baş almaya gitmiştir o. Ve az önce alışveriş merkezine bıraktım. Telefonunu da evde unutmuştur telaştan.
Öyle mi?
Öyle tabii ya. Ya mont mu alacağım diyordu. Çizme mi alacağım diyordu. Bir şeyler diyordu ama. Otur. Çay ikram edeyim. Bak çörekler falan taze.
Yok oğlum yok. Sen Şadiye'ye selam söyle. Gelince beni arasın.
Başlatacağım boşanma işlemlerini. Bitecek. Ondan sonra da sen işte düğünlerden düğün beğen.
Ne o abi? Evlilik, boşanma falan.
Sana ne lan? Sana ne oğlum? Sen niye salça oluyorsun her şeye? Ne o kız? Sarı kanarya. Suratın sirke satıyor. Ha?
Abi sabahtan beri böyle ya. Ne oldu, Sermet abiyi mi özledin sen?
Kaç gün oldu? Noel Baba gelmedi, anne de yok.
Ama gelecek Noel Baba. Sen merak etme. Sen uslu bir kız oldu. Bir sürü hediye sana getirecek.
Hediye istemem. O zaman Noel Baba getirecekse annemi getirsin.
Eyvah. Biz şimdi çok çabuk Noel hazırlamak lazım. Ağaç lazım, hediye lazım. Ben güzel yemek hazırlayacağım. Aliya yap bir şey lütfen. Kız çok üzülecek yoksa.
Ya bir de Noel Bayramı mı kutlayacağız şimdi? Ulan hep yeni yeni icatlar var ya. Hep yeni yeni icatlar yani ha.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.